Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün hayvanlarımızın son durumlarını göstereceğim. Maşallah Kıbrıslar'da yumurtayı çoğalttılar. Hayvanlarımız bayağı büyüdü. Yumurtaları da çoğalttılar. Yavaş yavaş artık her kümeste yumurta çoğalmaya başladı. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi göreceğiz bakalım hangi kümeste kaç tane hayvan yumurtluyor. Şimdi bu yumurtaları makinede tavuk yumurtaları var. Tavuk yumurtalarını yaklaşık 27'sinde veya 28'inde çıkıma alacağım. Onlar çıktıktan sonra dezenfekte edip makineyi, çünkü tavuklardaki veya yumurtadaki herhangi bir hastalık olan hastalık bunlara geçmesin diye dezenfekte ettikten sonra bıldırcınların yumurtalarını yükleme yapacağım. Bu arada tabi biraz daha çoğalmış olsunlar. Evet, şu yumurtanın küçüklüğüne bak. Çıkıyor böyle yumurtalar arkadaşlar. Yeni yumurtlayan hayvanlarda çıkıyor. Gerçi yaşlı hayvanlarda da bazen çıkabiliyor. Burada erkeklerimizden 20 tanesini bugün sahiplendirdik. Dişilerimizden de, tabii ki bu dişilerimizden değil, 6 aylık dişilerimizden de bir 60 tane sahiplendirdik. Üretimi son gazla devam ettirmemiz gerekiyor. Sağ olsun arkadaşlarımız, sevdiklerimiz sürekli istiyorlar. Herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada arkadaşlar Sadova'nın yemine geçtik. Sadova yumurta yemine geçtik. Bakın yenilerimiz, yemlerimiz hayvansal ve protein katkı maddeleri içermez diyor. Bu yemden aslında ben bu yemi önceden süs tavukları için kullanmıştım. Bakalım bu yemi şimdi bıldırcınlar için de kullanacağım. Süs tavuklarından kullandığımda gerçekten çok memnun kaldım. 10 numara bir yem. Hayvanın, yani ne diyeyim size, hayvanın gelişiminde olsun, civcivlerin gelişiminde olsun, hayvanın tüy yapısında, ondan sonra hastalanmalarına karşı gerçekten çok güzel bir yem. Herkese tavsiye ederim. Muhtemelen Sadova'nın yem satışına da başlayacağız diye düşünüyorum. Şu an görüşmeler var. Patronlarımız, arkadaşlarımız görüşmeleri yapıyorlar. Bunlar da başlayacağız inşallah. İsteyen arkadaşlarımız olursa onları da temin edeceğim tabii ki.
Bakalım şu anlık Sadova'ya geçtik. Allah'ın izniyle inşallah devam ederiz. Buradaki civcivlerimiz baya baya büyümeye başladılar. Buraya artık sığmıyorlar belli. Yarın bir temizlik yaptığımda hemen şuradaki boş kafesi alacağım. Artık onların da günü geldi. Boş kafesi alacağım onları. Tabii bunlardan bir 50 tanesini sahiplendirme yapacağız. Muhtemelen çarşamba veya perşembe günü bir abimiz gelip alacak. Bu arada Lady'nin herhalde 2-3 günü falan kaldı diye tahmin ediyorum. Aslında bugün yarın doğurması gerekiyordu ama bir türlü doğurmadı. Muhtemelen eşleşme gününü karıştırmış olabiliriz. Evet. Çin bıldırcınlarımızı buraya aldım arkadaşlar. Burada daha havadar, daha ışık. Yumurtaları bu şekilde öne düşüyor zaten. Şöyle kapısı da bu şekilde çıkmasınlar diye. Tel aralıkları çünkü çok. Bakayım yemleri var mı? Hazır açmışken yemlerini de vereyim. Şimdi tabii ki yem değişikliğinden dolayı yumurtayı birkaç gün keseceklerdir. Ama sıkıntı yok. Kessinler, önemli değil. Yumurtalarımız zaten maşallah var. Çok. Makineye yükleme yapacağız. Buradan da bu arada yemi de göstereyim size. Bu da civciv yemi arkadaşlar. Erişin. Abi yemin güzelliğine bak ya maşallah. Bakın şöyle göstereyim. Ne ararsanız var. Tamamen bitkisel. Tabii yani ben memnunum diye daha önceden kullandığımdan biliyorum. Memnunum diye herkes memnun olmak zorunda değil. Ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. İsteyen kullansın, isteyen kullanmasın. Buradaki tabii bıldırcınlarımızdan bayağı bir sahiplendirme yaptık. Bunları da yarın altların temizliğini yaptıktan sonra düzenleyeceğim. Tabii burada kuluçkadan etlik civcivlerin çıkımını aldığımız için. Lan ne yapıyorsun? Bu şu cücüklerimize bir bakalım. Evet. Yarın diğer civcivleri kafese aldıktan sonra bunları da oraya alacağım. Çünkü bunlar tam oralık olmuşlar. Baya baya büyüdüler. Çinlerimizi bakalım. Çinlerimiz de bayağı büyüdü. Yavaş yavaş ortam sıcaklığına alıştırmam lazım. Tüy değişimine girmişler arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için tüy dökmüşler. Bunları da alıp Muhtemelen hangi kafese alırız bunları da? Civcivlerin olduğu kafese alabiliriz, evet. Şu kafese alabiliriz. Bu kafeste kalabilirler. Bu civcivleri de arkadaşımız gelip alacak zaten. Şu etlik civcivlerimizi göstereyim. Maşallah maşallah. Vıy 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 vıy. Bunlar bir abimizin arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Onun için makineye koyduk, çıkarttık. Çıkımları hala devam ediyor. Yaklaşık bir 50 tanesini gönderdim abiyle. Çıkımları hala devam ediyor. Şekerli sularını verdim tabii ki. Burada da bir 15 günlük bıldırcınlarımız var. Bunların da yemi bitmiş. Bunlara da bir yem vereyim ben. Vay vay vay, bir tanesi yere düştü. Vay arkadaş ya. Bunların da yemini verelim. Burada ispençlerimiz baya baya büyüdüler. Yarın buraya komple bir temizliğe girmem lazım. Çünkü zamanı geldi. Bir 3-4 gün oldu. İspençlerimizi de almaya gelecekler. Evet. Hayvanlarla uğraşmak güzel arkadaşlar ya. İşinizin gücünüzün bu olması çok güzel. Tabii ki çiftlik hayatının zorlukları illaki var. Ama zaten hayvanları sevdikten sonra emin olun, bilmiyorum ama benim gözüme gelmiyor zorlukları diye düşünüyorum. <clears throat> Tabii siz ne düşünürsünüz orasını bilmem. Zor gelebilir. Ama bana zor gelmiyor. Evet, şimdi birazdan da bir lady'mizi de göstereyim de bari. Kral orada uyuyor. Arkadaşlar iki tane köpeğimizi sahiplendirdik, dişileri. Burada sadece iki tane bıraktık. Zilli ile Leon. Şu Zilli <coughs> yine sahiplendik. <coughs> Bir önceki videolarımda biliyorsunuz. Zilli kızım. Şşt. Ya bu Zilli var ya, çok fena ya. Leon oğlum ne yapıyorsun? Az önce kemik falan verdim onlara ben. Evet. Leon baya baya büyüdü. Takip eden arkadaşlar bilir. Çok küçüktü aldığımızda. Zilli. Bak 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 bak. Çok sinirli abi ya. Bak dokunayım. Şşş.
Bak. Kızı. Bununla başımız belada bizim. Leon oğlum. Bunları da şimdilik böyle bir yer yaptım arkadaşlar. İkisine bir bakıyorum. Buradan bıraktığım zaman direkt kralın yanına gidiyorlar. O kulübede kalıyorlar. Allah'tan kral da bir şey demiyor tabii ki de. Lady'yi de buraya koyduk. Şimdi sesimi duydu, direkt geldi kapının önünde. Kızım bir dakika. Dur. Şuraya koltuğumu da koydum arkadaşlar. Akşamları bazen yanında duruyorum. Doğurmak üzere olduğu için biraz karnına masaj falan yapıyorum. Karnı da baya baya büyüdü. Kızım. Dün akşam biraz sancısı vardı. Biraz masaj yaptık, ovaladık. Bakın. Bir tane. Babacığım. Baya baya sertleşti karnı. Tahmin ediyorum ki <clears throat> dur kızım bir dakika dur. Hayır bekle. Ya bugün ya yarın doğurur diye tahmin ediyorum. Değil mi kızım? Değil mi babacığım? Ha? Arkadaşlar şundan nasıl korkulur ya? Tabii akşamları bazen alanını korumak için bir canavara dönüşebiliyor yabancılara karşı. Değil mi babacığım? Hı? Babam. Bak bak bak. Bakayım yavrular oynuyor mu? Evet, yavrular hareket ediyor arkadaşlar. Yemi suyu önünde eksik olmuyor. Az önce kemik yağ. Hayır kızım kalkma bak. Ya çocuğun var, sen hala kalkıyorsun. Neyse arkadaşlar. Lady de böyle. Tabii Lady'ye şöyle bir yer yaptık. Kulübesinin içinde göstereyim hazır gelmişken. Geç. Geç kızım geç. İçeri geç. İçeri geç. Şöyle sünger falan koymuştum. <clears throat> İyicene süngeri kazmış herhalde, yavrularına yer yapıyor. Hayır. Bekle. Bekle. Hayır. Hayır. Gelme. Kızımız çok akıllı ya. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.